Süreyya abi hoş geldin. Toprağım hoş geldin. Hoş bulduk. Oo Pepe Sultan hoş geldin. Nasılsın?
İyidir.
Hoş geldin. Eh, ya hadi buyurun da masanız hazır, buyurun geç.
Ula aslanım, ha bunun masasına su uğramaz, ayran geçmez. Ha böyle geçin. Esas masayı ben ayırdım size ya.
Ulan Satı, sen nasıl bir adamsın be? E bir rahat bırak misafirleri de gelsin de bırak da.
He, bırakayım sana da misafirlerimizi telef et. Zip zip. Bir dur da, çekil.
Allah ve la kuvvete ya.
Ee, Celal abi, şimdi erkek tarafını kırmak olmaz.
He.
Zaten bütün masalar bizim değil mi?
He, madem öyle değilsin. Ama bizim uşakların masasına gelmeyi de unutmayın ha. Nevaleler sağlam.
He tamam tamam. Süreyya Bey buyur. Geçin. Buyur Süre, Süreyya Bey buyur. Geç. Pembe Sultan geçin.
Leyloş, Süreyya Bey amcaya bak, delilerin arasına düştüm gibi hissediyorumdur ya zavallı.
Aa, çok ayıp ama Defne. Bey amca ne ayol? Deden o senin.
Ay yerim, dedem değil mi? Uy torununa yandım.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun, buyurun. Buyurun, hoş geldiniz size, buyurun. Ee, sen dur. Ee, hoş geldiniz.
Abi, kavgaya sonra devam etsek? Düğün, misafir falan, ha? İyi peki.
Gel sen şöyle otur, otur, böyle otur. Ay!
Hayırlı olsun. Ah takayım. Kız Hasibe ablan dururken senin ne işin var kocaya?
Ablam sırasını bana verdi Pembe Sultan. Verdim elbet. Benim beklediğim var. Aa, çiçek verdi.
Aferin kızıma. Arınla namusunda bekle sevdiğini. Er geç alacak seni.
Alacak elbet, söz verdi bana da.
Allah'ım. Allah'ım Allah'ım ya Rabbim sen benim İstanbul'a sağ salim dönmemi nasip et Allah'ım. Allah'ım ben katil olmak istemiyorum Allah'ım. Ben katil olmak istemiyorum. Yeşim ya.
Habibe, bu masaya bir gelin bir güvey yeter. Bence sen kendi kendine gelin güvey olma.
Fulli yenge. Elbet bu düğüne bir gelin yeter. Benim acelem yok da.
<clears throat> Habibe iyi mi böyle?
Haydır haydır sağ ol.
Habibe. Geçe böyle benim asabımı bozma.
Merhaba. Merhaba.
Evet. Haydi bakalım canım, <laughs> oturmaya mı geldik öyle değil mi? Hadi bakalım Ezgi'cim, Yeşim'cim hadi kalk.
Ay ben bilmiyorum ki.
Aman canım, bu kalabalıkta bilen de bir bilmeyen de öyle değil mi? Sen nasıl öyle Trabzon gelinsin ya? Hadi kalk Ezgi. Hadi canım hadi.
Defne rahat bırak beni.
Aa, aa İstanbul'a gelince sen tango tango sür. Ama benim memleketimde bir havalar bir havalar. Olmaz canım. Hadi bakayım hadi.
Defne istemiyorum.
<coughs> E, haydi bak. Sen de olmuşsun kaç yıllık barutçu gelin canım. Bir de benden davet mi bekliyorsun?
Defne.
Ay kız yerim nasıl da tanırmış görümcesini. Haydi bakın haydi. <laughs>
Şimdi bir emrivaki yapacağım. Köyümüzün ileri gelenlerinden Barutçu ailesinin iki üyesini sahneye almak istiyorum. Bir zamanlar onların oynadığı Bıçak horonuna şahit olmuştu bu meydan. Şimdi yine aynısını istiyoruz.
Al. Kavga edelim diyordun sen.
Şimdi nasipmiş.
Dillere destan yapalım da Çınar Bey, düğünümüzün kapanışını sizlerle yapalım.
Ha ha. Al aşağı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.